Bir isim düşünün arkadaşlar. O öyle bir isim olsun ki Atatürk'ün partisinin lideriyim deyip Atatürk'e karşı ne kadar saf tutan insan varsa arkasında dursun. Öyle bir isim düşünün ki ülkeyi bölmeye çalışan insanlarla yerel seçimlerde ittifaklık yapmak için malum kişileri yalasın. Öyle bir kişi düşünün ki Türkiye'nin bölünmemesi için çalışan ve Türk halkının çıkarlarını önemseyen insanlara vatan hainliğiyle suçlasın. Öyle bir kişilik düşünün ki arkadaşlar, zamanında Atatürk'e karşı isyan etmiş olan bir şehir olan Tunceli'ye çevirdikten sonra ilk defa bir genel başkan olarak desin. Evet, çıkarabildiniz mi arkadaşlar? Evet, konuştuğumuz kişi sözde Atatürk'ün partisinin genel başkanı olan Özgür Özel hakkında. Biraz konuya hızlı girdim lakin artık anlamışsınızdır ne demek istediklerimi. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun bile yapamayacağı türden bir H D P yalamalığı yapıldı. Yani ben bile bu kadarını beklemezdim. Lakin konuştuğumuz kişi Özgür Özel olduğunu unuttum. İsterseniz ilk olarak üç saniyelik video kesitimizi izleyelim. Sonra konuşalım, videoyu izleyelim.
Değerli Dersimliler, değerli Dersimliler.
Evet, iki saniyelik gördüğünüz şey C H P'nin şu anki halini çok iyi temsil ediyordu arkadaşlar. Bir genel baskan partiyi temsil eder arkadaşlar bu arada. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Bir partinin genel başkanı Öcalan'ın heykelini dikeceğiz derse parti de der. Bu aslında çok şeyi bir yandan ifade ediyor arkadaşlar. C H P'nin aslında ne kadar sonra Atatürk çizgisine çıktığını bir yandan da. Düşünün yani Atatürk'e karşı ayaklanmış bir şehir bir yandan Dersim. Dersim'i de bilmeyenler için kısaca özetleyeyim bu arada. Şimdi Dersim dediğimiz yer normalde Atatürk'e karşı ayaklanmış olan Şeyh Said'in merkez noktasıdır ve bizzat Atatürk'ün kızı olan, yani üvey kızı olan Sabiha Gökçen tarafından bombalanmıştır. Burada da konuyu tekrar Özgür Özel'e çeviriyorum. Burada Atatürk'ün partisi olduğunu iddia eden bir kişinin Atatürk'e karşı isyan etmiş olan bir şehre eski adıyla anması, yani terör bölgesi olarak anması bu şu anki C H P'nin zihniyetini çok iyi göstermektedir. Eğer ki sen cidden Dersim diyorsan Atatürk demeyeceksin kardeşim. Buradan diyebileceğim en net şey budur. Atatürk diyebiliyorsundur, Dersim diyemezsin. Dersim diyorsundur, Atatürk diyemezsin. İstersen H D P örnek al kardeşim. H D P sonunda hem Dersim hem de Atatürk diyor mu? Sen zaten H D P özenmenden dolayı böyle şeyler yapman gerektiğini biliyorsun yani. Aman aman durun, H D P özendi dedim ya. Affedersiniz, H D P yalakalığı yaptı diyecektim ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu konuyu daha fazla uzatamam. Yani çok uzatılacak bir konu değildi. Şimdilik diyebileceklerim bu kadar. Yakın dönemde inşallah artık adam akıllı bir muhalefet görürüz dualarımı iletiyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.